Bak. Bak. Hah, hah. Hadi bakalım buyur. Haydi bakalım buyur. Kemal'i yaparken şaka gözü ve bu büyük burun yazdık tam yaptı.
Oğlum Kemal ben bunu gördüm, bu çok tatlı lan.
E ben bu adama sövünce oğlum ne lan, baruthane pilavcısı gibi çıkmışım ya, çocukluğum böyle mi benim?
Tane
Ama kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Baruthane pilavcısının da bence küçüklüğü çok tatlıdır.
Lan tamam da böyle olma imkanı.
Alo.
Bu Aliko olmuş amına koyayım.
Sen...
Adam daha yeni geldi abi.
Halim hoş geldin.
Adam daha yeni geldi.
Ya hoş buldum da. Ne oldu yine?
Abicim baksana, benim A I ile yapay zeka benim çocukluğumu yapmış Aliko Eis.
Kemal çok tatlı olmuşsun ama burun burun biraz küçük kalmış. Burun biraz küçük kalmış Kemal.
Ya nasıl küçük kalmış kardeşim, yüzüme göre büyük bile kalmış ya. Çocukluk diyor ya. Bak bir yana çeviriyor. Lan Elraenn Tuğkan Gönültaş'a bak, bir de benimkine bak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok iyi bence.
Lan dedim.
Lan o Elraenn miydi? Ben Köfün sandım onu.
Köfün değil oğlum ya. Köfün, o kişinin adı Köfün değil herhalde değil mi?
Ne Aliko olmuş?
Köfün o şey ya, e, solist Köfün.
Köhün falan diyorlar amına koyayım durduk yere. Köfün.
Köfün.
Ulan bu Çocukken
Köfün.
Oha lan nasıl okunuyor? Köfün.
Köfün.
Köfün. Köfün. Köfün. Köfün. Köfün.
Abicim şu grubun adını değiştirin de o okuyabilecek bir şey yapın ya.
Yapay zekayla direkt seni çizdim.
Bak oradan şaka geliyor.
Yemin ediyorum yapay zekaya çizdirdim.
Makao sen tam harbi büyük geri zekalılığı oynuyorsun.
Meme niye yaptın amına koyayım?
Harbi bak Prime'ın geliyor gibi senin bu geri zekalılık konusunda artık Makao La Mafik yarışacak <coughs> gibi geliyor.
Kemal abi.
Ah ah
git amına koyayım. Bak Allah öyle çarpar. Benimle kimse yarışamaz.
Lan Allah.
Lan lan Jiroz ne diyorsun? Abi yayın geçmiş.
Allah'a niye söylüyorsun?
Geçen yayının geçmişi Ayhan yüzünden silinmişti.
Ayhan Allah'a sövdü diye.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır oğlum ya, benim yerimde öyle şeyler.
Allahsız Ayhan.
Saçmalama. Allahsız Ayhan. Allahsız Ayhan. Tövbe tövbe tövbe. Tamam tamam tamam.
Brother inanmazsın. Tamam.
Sakin abi. Sakin abi.
Yanlış okudun Ayhan. Yanlış okudun.
Sakin abi. Abi yaşlandıkça sesin gitmiyor.
Sen buna mı diyorsun diye?
Ya siktir Muaf, Muzaffer seninle uğraşamam. Ne?
Kemal. Sen buna mı diyorsun Aliko olmuş diye?
Ee, <laughs> Ali'cim buna mı diyorum Aliko olmuş diye? Evet. Baksana.
Niye adamın dediğini tekrarladın salak?
Bu baruthane pilavcısına dönmüş. Benimle ne alakası var?
Hayır hayır. Senin de vücuduna göre kafan daha büyük ya.
Ya öyle bir şey yok.
Siktir git Ali. Siktir git Ali. Siktir git Ayhan. Siktir git Ali Ayhan.
Bana ulaşmadan susuyorum.
Giderim
Tamam sakin. Yo, yo, git oğlum sen, sen, sensiz biz ne yaparız? Abi neyse ki gerçekten bak
ya bir tane Starbucks Signature Hot Chocolate Grande altmış beş lira ne amına koyayım ya.
Ne yapacaksın ya?
Kardeşim yani. A-
İçine.
Hemen dedemin kredi kartından Jirox'a donate atmalıyım.
kaç para olacaktı? Kaç para olacaktı?
elli beş oldu.
Yarrağımı iş yazdı bak. <laughs>
Yarrağımı iç ne ya?
Sen de git çay iç amına koyayım. Sen de niye Starbucks içmek zorunda mısın?
Kanka her gün mü çay içeceğiz Kemal'im?
Senin, senin içeride
Her
Mafayım
kahve makinen yok
gün mü çay içeceğiz ya?
göster bakalım.
mu güzel kardeşim?
Mafayım göster bakalım çayı.
Bak kardeşim benim bak.
O çay da içmiyor ki, bu yarrak kafalı sürekli kahve çay yapıyor kanka evde.
Karıştırıyorum kanka, kafası öyle
Kahve çay ne demek?
Abicim ben
güzel oluyor.
Oğlum bir kahve içiyor, bir çay yapıyor.
evimde yapıyorum, evimde. Evimde yap. He bana demiyor musun?
Lan senin telefonuna kahve yap diyorsun, telefonun kahve yapıyor. Amına koydum. Sen ne anlatıyorsun?
Ya senin de içeride makinen var.
E zamanında akıllı aldım.
Niye ağlıyorsun sen?
Gerizekalı.
Bende Nespresso var.
Sen gir sen günlük gidip orada kahve alacağına ben günlük alacağım kahve fiyatına makine aldım kendime. Yatırım oldu.
Siktir lan, öyle mantıkta on beş yılda
Nespresso'na
Siktir git Kemal.
çıkıyor üstüne kahve.
Bir dakika, bir dakika.
Siktir git Kemal.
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 Tamam Mafi.
Oğlum ben onu hesapladım Kemal mantıklı mı diye.
Pardon, pardon.
Kemal ben onu hesapladım mantıklı mı diye.
Evet.
on beş yıl her gün Starbucks'tan kahve söylesem anca kâra geçiyorsun. O, o kahve makinesini alınca.
Abicim benim makinamdan mı almak zorundasın? Allah Allah.
On, senin var mı senin?
Bizim de olsun.
Senin makinen ne kadar?
Valla benim makine ne kadar olmuştur? Bakalım.
seksen falan.
Eee ebeğin ama seksende olmamıştır kankus.
Aldığında elli idi kanka, dolar sekizdi.
<laughs> Nasıl yani?
Neydi benim şey?
Gelişi elle amına koyayım.
Tamam gerek kalmadı. Ee, canım aşkım bana sı- sıcak çikolata yapmayı teklif etti.
Oo.
Beleş.
Oho. Kardeşim elli iki bin beş yüz lira. Bak Trendyol'da.
İndirime mi girmiş?
Neden böyle uygun gibi söylüyorsun?
Trendyol'da elli iki bin beş yüz T L gördün mü? Arkadaşlar ee,
Alo.
Alo, Zürih'ten telefon.
Kemal'im bunun linkini ee, koy da
Volkan abiyle iştahlandım.
arkadaşlar öyle düşünmeyin.
alalım ya.
Öyle düşünmeyin.
Selamünaleyküm aleykümselam.
Kokuyu aldım.
Cyber'ım hoş geldin.
Aleyküm
Cyber'ım hoş geldin.
İştahlandım.
Merhabalar.
Cyber'ım hoş geldin.
Ee, şimdi sakın sakın öyle
Cyber'ım hoş buldum. Ne yapıyorsun tostum?
Kemal bunu fiyat performans listesine eklesene.
düşünmeyin. Jurox dedi ki ee, abi dedi bu sene dedi sıkıntıya girebiliriz, sözleşmeler bitebilir falan dedi. Biz de en kötü kahve dükkanı açarız dedik. Ondan dolayı böyle bir şey aldık. Yarın bir gün yayıncılıktan falan bir kafe açacağız abi.
Mantıklı.
Siz de oraya geleceksiniz artık canlı. O
Allah için club açar.
İtopya Yılmaz'dan haber alabiliyor musun Kemal?
Ya şimdi çarpılacaksın kanka. Allah için club açak nasıl bir söylem Cyber?
Ne alaka
Senin Allah belan.
Hayır al.
İtopya Yılmaz?
Allah için yani lütfen virgül club açalım.
Tövbe yarabbi ya.
Ya Allah için eşittir lütfen mi?
He.
Allah için eşittir lütfen.
Bugün Allah için ya.
Baba bu baba bu odada çok Allahsız var. Ben böyle devam
Ya
Ayhan ben ne
edemem abi
oğlum doğru
düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Allah.
konuşun doğru ya. Öyle bir şey yok bu odada ya.
Allah'a niye sövüyorsun? Allah'a niye sövüyorsun?
Ayhan bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun Ayhan?
Millet anlamayacak şimdi amına.
Oğlum her defasında konu niye bana geliyor?
Kemal ortalamayı yükselten bir sen bir ben varız ha şu odada şu an.
Kardeşim harbiden ha. İyi ki zamanda doğru yolu bulmuşuz kardeşim ya.
Aynen öyle.
Full screen
Parmak.
Geçen sene falan.
yapsana Kemal.
<laughs> Geçen sene falan sağ olsun izleyicilerimiz doğru yolu göster.
Full screen yapsana Chrome'u.
Yaptım yaptım.
Chrome'u full screen yap.
Yaptım oğlum yaptım. Abicim şimdi A I''ler tamam pardon özür
Ya sesini yükseltme.
Bu kim?
diliyorum. Ee, bu benim çocuk. Oğlum neyse ki bak Elraenn küçükken yakışıklıymış da.
Senin çocukluğunda nasıl bıyık olacak mal?
Büyüyünce ben yakışıklıkta almışım değil mi?
Ya oğlum öyle mi? Yakışıklıktan almışsın işte gitmiş o biraz.
Büyüyünce. Şimdi küçükken benden fazla yakışıklıymış. Şimdi herhalde
Yakalamışsın gibi.
yakalamışım. Ya ben şöyle düşün.
Bence şu an eşit.
Ben biraz daha esmer güzeliyim.
Bu hangi fotoğrafın senin?
Oğlum Tu Kemal Tuğkan abi başka birine benziyor ya.
Lan bu bir fotoğrafım değil. Sen geri zekalı mısın oğlum ya? <laughs> Sen bunu nasıl anlamazsın Ali ya artık?
Murat Dalkılıç'a benziyor ha.
Niye? Böyle bir pozu yok mu senin? Sanki vardı.
Kardeşim benim sadece ee, Murat Dalkılıç
Enişteden de.
Eli kıllı çocuk mu olur?
Tuğkan Bey'e benzeyebilir, onu söyleyeyim sana.
Şu ele bak kanka amına koyayım ya. Bu kadar çirkin, bu kadar çirkin bir çocuk
Eli kıllı, elinin üstü kıllı insan mı olur kanka amına koyayım?
Bunu tanıyanlar <laughs> bu adamı tanıyanlar var mı aranızda?
olabilir mi ya?
Rüyanızda gördünüz mü?
<laughs> Bu adamı rüyanızda gördünüz mü?
Of ya.
<laughs> Senin fake hesabına niye kanka yüz artı takipçi gelmiş?
Kanka sen benim fake hesabımı kim söyledi abicim?
Solda bildirimlere baksana.
Sen geçen bir ara yayında gösterdin ya.
Açsana bir bildirimleri.
Tek kendine.
Oo nasıl bulsunlar lan amına koyayım?
Ne kadar yani bu
Ya
Fake kendine
nasıl aklına
amına kodum böyle böyle bir şey olur mu kanka Allah
abi.
Bildirimleri aç bir.
aşkına.
Açamam açamam, belki sıkıntı vardır.
Oğlum. Ya niye? Ne vardır kanka sıkıntı?
Ne bileyim abicim, şimdi bir, bir şey fotoğraflı biri falan
Ha,
Kemal beni takip
etmiştir.
aç bir kapat.
etsene lan.
Bir aç bir kapat.
Heh tamam, çok gözükmedi bak.
Sen niye bu saatte yayın açtın?
Çok korktum bir an.
<laughs> Kapatamıyorum.
Ya ne demek bu saatte niye yayın açtın ya? Canım istedi açtım abicim.
O B S altı F dört
Tamam ben ge- sana geliyorum bu akşam. Hastayım, az oksijen alım.
Kemal
Hayır hayır sakın gelme.
Lan oksijen alacağım.
Hayır hayır, o benim oksijenim öyle bir şey değil. Ağızdan ağza olmaz.
Nasıl?
Tamam ben başlık getiririm yanında, bende var.
Ağzı ağzından mı?
Sen de başlık mı?
Sende niye var ya?
Saçlarım çok güzel. Teşekkür ederim.
Geçen hastane Jirox'un şeyine gitmiştik ya.
Sağ olun efendim.
Bu yatıyordu, uyudu, bayıldı ameliyattan sonra.
şeyine ne amına koyayım ya?
Lan ameliyattan sonra ben size yemek
An
Lan o iki sene önce oldu amına koydum.
getirdim. E tamam çaldım oradan oksijen.
Sen götünü aldırmıştın ya, onu diyor oğlum.
Götümü
Götüne değil,
Yok yok.
aldırmadım kardeşim benim.
götüne değil.
O değil, o değil.
Sağ yanağını mı aldırdın?
Apandisi
Geçen sene oldu
Apandisi,
havaya uç.
ya.
Apandisi havaya uçtu ya.
apandisim gitti. Havaya uçmadı abicim. <laughs> Erken teşhis ya.
Senin apantisin patladı mı Jurox?
İşte ben onu...
Patladı.
Patlamadı kanka, erken teşhis. Ali
Ee,
Nasıl ya?
bak bir şeyleri patlamadı bir şeyim ya.
Patladı, ben de yanındaydım hastanede, yalan söyleme amına koyayım.
Lan nerede patlasa havaya uçardı geri zekalı.
bok mu aktı? Götünden bok mu aktı düz?
Bok mok akmadı kardeşim, erken teşhis
Bok attı kanka.
Ne abi?
ya.
Yürüyordu,
Iiii, pis pis
Oy.
götünden bok aktı kanka hastanede.
seyir.
Ali senin bak kafanı sikerim ha senin.
Iiii.
Kanka düzgün konuş.
Bak benim benim bu
Bak
Pis orada her yer.
fotomu atmışlar Onurcanlar.
düzgün konuş. Heh, bunu diyordum, bunu diyordum.
Bak bu fotomu atmışlar. Bunlar
Ali tarzın çok iyi mi? Oğlum bu ben değilim.
Oğlum her biri başka biri amına koyayım.
Bu Kemal'in Kemal'in bebekliğinin A I'ı bu amına koyayım.
Kemal bunların hiçbiri sana benzemiyor bu arada.
Benzemiyor benzemiyor.
kanka hiçbiri benzemiyor ya.
Kemal bunların hiçbiri sana benzemiyor kanka.
Hayır, sol alttaki benziyor. En çok sol alttaki benziyor.
Lan ne alakası var sol alttaki ben hiçbir
<laughs> Bence sol üstteki benziyor, sol
Lan sol
benzemiyor abicim hiçbiri ya.
üstteki.
alttaki benziyor.
Sol üstteki mük.
Ben buradan bir duyuru yapabilir miyim?
Lan benim parmaklarım öyle mi bir kere ya? Şu parmaklara bak ya, uzun uzun parmağım.
Aynı böyle bombul bombul.
Oğlum benim elim çok büyük değil mi?
Bombıl.
Şuraya bak, kafamı kafamı tek de tutabiliyorum ha.
Bombul bombul eller.
Ali abi çok yakışıklısın. Oğlum ben değilim bu, ben değilim. Kemal'in bebekliği bu.
Oğlum
Lan siktir git,
Ali'nin Ali'nin
Kemal sağ üstte
bebekliğim falan değil, yanlış bilgi verme insanlara.
Ali'nin şimdikili.
sağ üstte gözler ne kadar güzel çıkmış lan Kemal.
Abicim şunu söyleyeyim size.
Gözler yalan söylemez.
Ya sayfa.
Beni bu A I'lar niye böyle çiziyor amına koyayım?
Hangi A I?
Abi düzgün bir A I fotoğrafım artık olabilir mi ya?
Kanka ilk fotoğrafı bir açsana. İlkini.
Kanka Cemal
Sol gözüne
K.
niye kopmuş burada? Bu adam bak böyle. <laughs> Burada kopmuş
K F C.
sol gözüne ne olmuş senin?
re. Random atmış.
Oğlum yalnız sana bir şey diyeceğim. A I seni çizmesini siktir et. O kadar fazla B B L ofiste fotoğraf çekilmişsin ki A I B B L ofisi çizmiş hep.
Oğlum harbiden lan.
B B L Office böyle bir yerde ki. Bu ne ama?
Siktir lan işte havuz, e, yeşillik.
O mu
He, çok
Bu ne peki
biber ofis senin çok?
da B B L
kardeşim?
Harbi.
Office burası da.
Bu ne?
E burası da B B L ofisi abi.
Aa.
Bu direkt B B L Office.
Oğlum bu biber ofis harbi lan.
Oğlum akıllı akıllı işte A I akıllı.
Evet abi.
Akıllı da sen niye böyle çizmiş
Bura nere?
Evet
kanka amına koyayım?
Bana dedin sandım akıllı diye.
amına bayağı akıllı ya, görüyoruz onu.
Ama ama ben bir daha
Ne oluyor?
Çok
Ters geçirmiş.
denedim.
akıllı maşallah.
Bir daha denedim. Düzgün fotoğraflar çizdiğin de onları daha paylaşmadım.
Kemal ben anladım kanka. Sen environment'ı daha iyi yapabilen artificial intelligence'a denk gelmişsin.
Ne?
Jirox ben bir salaklık söyleyeceğim sana. Ben bunu ben bunu yıllık aldım
Environment Alim.
Ben de yıllık aldım.
biliyor musun?
Ben de yıllık aldım Kemal'im.
Artı.
Kanka ben
Ben de yıllık aldım.
Kanka ben bir seferlik aldım ya.
sandım ki of ya. Ben hiç ileriye
Ben de yıllık aldım.
Bende de yıllık var ya.
basmadım. Full yıllık aldım ya. Bir yıllık aldım. İleriye bir baktım seksen
yüz seksen lira oğlum, bir şey değil ki.
Oğlum hesabı versene lan, ben de yapayım bundan.
seksen lira daha ödedi. Geri zekalı aylık yüz seksen lira o. Aylık yüz seksen, yıllık yüz seksen değil.
Hayır oğlum, yıllık yüz seksen.
Aylık yüz seksen, yıllık işte indirim yapıyor, bin küsür liraya geliyor.
Ananı götünden sikeyim ya.
Lan ne söylüyorsun?
Abi oğlum çok küfür var ya.
Ben de aldım, ben de aldım. Sonra bir de bir sonraki aşamaya geçtim, seksen lira daha istedi. Ben niye verdim o parayı o zaman?
Ben de ben de bir seksen lira istedi. Böyle çizdi orospu çocuğu. Sonra bir seksen daha verdim amına koyayım. Bir daha çizdim.
Oğlum hayır demeyi bilseniz bazı yerlerde hayır demeyi bilse.
Onda da bunu çizdi. Sonra bir daha dedim bunu çizdi. Bir daha verdim. Bir daha,
Ananı sikeyim.
Yorumlarda niye herkeste mavi
bir daha, bir
Aklım
bilet var?
daha, bir daha, bir daha.
çıktı ya.
Mavi bilet ne ya?
Mavi bile <laughs> ne amına koyayım ya.
Mavi Mavi bilet ne
Ney?
Baksana amına koyayım, herkeste mavi bilet.
Baran?
Ben mavi tik almayı çözdüm
Mavi tek mi?
Ya bu verified olun sen
Kemal'im.
Ay yarrayı.
Allah.
Alo.
Ne?
Ben de çözdüm.
Ya bak Cyber sen yine milletin beşer bin lirasına çökeceksin. Bu Jirox hani yedi buçuğa ayarlamıştı.
Kanka ben bu arada bir şey diyeceğim.
Onu yapacağım ben Jirox'a. Sakin ol. Bak Jirox'um çözdüm. Benim şimdi Diyarbakır...
Kanka ben kaçıncı yedi buçuk bin yollayışım sana?
Bak.
Amını siktim. Nerede bu tik lan?
Bu sefer bu sefer çözdüm. Diyarbakır'ın bütün yerel gazetelerinde haberimi çıkartacağım.
<laughs>
Abicim benim neden bütün <laughs> Diyarbakır'da, ben Diyarbakır'a gittiğimde tanınıyorum bu cyber yüzünden ya.
Sen...
Ben de bir yol çözdüm.
Hayır bir de hayır bir de çıkarttığı haberler nasıl biliyor musun?
Jirok.
Seri katil yakalandı.
Sekiz sekiz.
Uyuşturucu bağımlısının son halleri.
Oğlum onlar daha çok izleniyor. Mal haber tıklanması lazım.
Lan oğlum ben öyle anlat anlatmak istemiyorum ki Instagram'a kendim ya.
Niye bende vallahi mavi tik versinler orada yazsın dızcı.
O
Umurumda değil.
The G.
The G.
Koptum amına koyayım. Sizin kartınız var mı ki?
Jurox bir yolu daha var bende. on bin lira at bana Jurox. Şu an.
Oğuzhan Oğuzhan
Kanka beni ben tike küstüm ya.
Cash on bin.
Ben tike küstüm
Ama
neydi lan?
abi.
So Yarak Kıran mıydı?
üç, üç ay falan kanka Instagram'ını Lamborghini kullanıcı adıyla kullanman lazım uyarsa.
<laughs> Tamam olur olur. Story atabilir miyim yayın
Lomber lomber.
At.
Jurox
başlıyor diye?
At ama ismi Lamborghini.
senin burada şeyin yok ki dostum. Kartın yok burada, kartın.
Dostum.
Kanka o karttan da yapalım. Kaç para <laughs> Kemal o kart?
Kart sen bir beş bin.
Ben yedi bin beş, yedi bin beş Kemal Anıl Parlaklı yazınca yüz elli bin sonuç çıkıyor ha.
<laughs> Bakayım Anıl Parlaklı. Did you mean Anıl Piyancı çıktı amına koyayım.
Neymişim ya ben amına? O kim amına?
<laughs> E senin de yok oğlum, kartın yok. Kartınız olacak abi başta.
Lan geri zekalı.
Nasıl yok?
E çıkartalım bir.
Ziraat var, Yapı Kredi var.
Hayır.
Enes Akyüz'ün var.
Benim de var. Oğlum en kötü bir kart vizit çıkartalım. Atalım Google'a Kemal'im.
Enes Aküz'ün mü var?
Vardı ya Enes'in.
Enes'in aa kaldırılmış. Enes'in vardı. Canım anam neredesin o yazıyordu.
Benim var mı? Benim var mı?
Ali Atay senin de var lan.
Sen kimsin lan?
O ne demek am?
Benim var lan Ali Atay yaz.
Kemal Ali oğlum Ali'nin nasıl var amına koyayım?
Ali Atay. Ya.
Kemal ben Instagram'ı kandırıp Ali Atay'ın üstünde alabilir miyim?
<laughs> Hayır, Ali, At Ali Atay'ın kendi instası.
Ve alırsın. Evet, yap, uydur yapsın.
Aa yok galiba instası. Ali Atay'ın.
Var da var da tikli değil.
Ali yapıştır. Ali
Ha.
He.
yapıştır.
Ne biliyor musun? Aliko Atay.
Oğlum Ali bu da çok kötü değil mi ya? Senden daha önce senin adında birinin daha ünlü olması.
Hani o hayatı yaşamış bir de. Ali Atay hayatını yaşamış senden önce yani bir de.
Ne alakası var ya? Adam senarist, oyuncu, müzisyen.
on numarada oyuncu, çok da severim.
Ee, daha ne?
Bir şey de bakayım.
Bizimki.
Yokluğunda de bakayım bir.
Aa, o şarkı onun mu?
<laughs>
Evet onun.
Kimin abi? Baran'ın Baran'ın yok ya. Baran'ın nereden olsun amına koyayım?
Bak bakayım.
Baran neydi lan
O ne demek ya?
Ya adamı niye üzdün amına koyayım?
senin soyadın? Bayan Yarak Kıran.
Baran koy.
Seninkini Baran Kuş.
Baran dört.
Berwin Bird.
Yok abicim ya. Sen daha bebesin, çömezsin oğlum. Senin nereden olsun?
Yokluğunda.
Nasıl yok ya?
Oğlum sen çocuğu niye zorbalıyorsun ya?
Ne dedim oğlum? Bir
Ben
Ali
şey mi dedim ya?
benim patronum abi de.
Ali ünlü değil ki mi? Oğlum sen Ali Atay'la nasıl konuşuyorsun?
<laughs>
Ya yarrağın başına bak.
Sen de internet ünlüsü yazıyor.
Beni arayanlardan sonra bir baksana şuraya Allah aşkına baba.
Film sayesinde.
Beni arayanlardan sonra.
Ya kanka sen bizi Sarbaşı'ya niye yazdırmadın? Senin ben var ya amına koyacağım Kemal ya.
<laughs>
Ya Sarbaşı'ya bizi niye yazdırmadın kanka ya?
İnternet ünlüsü diyor ya, internet. Oğlum bir ara rakun
Oğlumuz yerle.
Sen bunu, sen Wikipedia mı yaptırdın kendine?
rakun falan yazıyordu. Yok.
Nerede?
İn hele aşağı. Bu sağdaki kart neyine göre çıktı?
Şey,
Abicim bu beyaz perde falan var ya, ondan dolayı çıkıyor.
nerede ki?
Tamam oynarım bir tane film, çözeriz onu.
Ne oluyor amına koyayım ya.
Bir filmde oynasam direkt alır mıyım ben mavi tik?
Evet.
Ya Cemil,
Kemal.
Sen müzikten anlamıyor musun
adım Cemil, nice movie yazıyor
Abicim
zaten?
amına koyayım.
buraya bir de kaç yorum gelmiş amına? yedi yüz otuz bir yorum gelmiş buraya.
Kemal sen başrol mü sayılıyorsun?
Onu biz yaptık çocuklarla ya.
Efsane bir oyuncu, Rakun'un maceraları, Rakun maceraları, Rakun remake, Rakun.
Macerları, Macerları iki, Macerları bir remake.
E, donate'ini kaçırmışım şu adamın üç yıl önce, onu bir atsanıza. <laughs>
Kemal sen başrol mü sayılıyorsun?
Yani üç yıldır okumuyor.
Yan rol mü?
Evet. Evet baş. Niye? Hoşuna gitmedi mi orada?
İki soru sordum, evet dedi kanka.
Evet abi bak al abicim. I M B D B D D varım bak.
Hayır.
Bak The Cheat diyor bak, görüyor musun?
Kemal'im Avatar üçte ben oynayacağım.
<laughs> The Cheat diye çevirmişler ya bir de.
Kemal o dizi hala çıkmadı, ben bekliyorum lan.
Hile.
Lan çıktı lan bu. Bu şey dizisiydi. Öz, e, bu nerede yayınlandı ya?
E, e düşmedi de.
Ne dizisiydi?
I M B D'de bana kim iki buçuk verdi?
Nerede iki buçuk? Çık yukarı.
Adam olana çok bile amına koyayım.
Yukarı bir çık bakayım.
Niye yadırgadın?
<laughs>
Sarbaş'a iki buçuk.
Sarbaş'a iki buçuk.
Kaan Felix ne lan? sekiz dört T V serisi diyor.
Oğlum P-Queen'in filmi mi var?
Sen Kaan Felix'te mi oynadın abi?
iki bin on dokuz.
Bir dakika.
Oha, yayınlara mı böyle yap- yapmışlar?
Hugo'la ve bir de bir çıksana bir.
Kanka.
Bu arada fazla
Şey,
Oğlum sen oyuncusun Kemal orada.
bile vermişler.
Sen Kaan Felix'te oyuncusun abi.
Ben burada kıyma dizisine sesleniyorum.
ne yazıyor?
Ne olur beni de oynatın lan.
Hugo'la ve
He?
konusunu okuyalım bir çıksa yukarı Kemal.
Oğlum burada kafana göre ekleyebiliyor musun her şeyi? Hugo'la var, P-Queen var.
Kemal Reis niye bir
Oğlum.
Onu chat'e linkini atsana.
Abicim şurayı ben bir kapatayım mı? Bura derde girmeyelim şimdi.
Kemal benim için seslenir misin?
Sen kimseye seslenemem senin için.
Hadi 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 hadi.
Kemal.
Kime sesleneyim oğlum ya? Allah Allah.
Kıyma dizisine Blue T V.
Ne yapacaksın oğlum kıyma dizisinde Blue T V'de?
Oynayan?
Oynayalım.
Oynuyor.
Oynayam.
Kıyma dizisi neymiş ya?
Kıyma dizisine sesle.
Kıyma Blue T V.
Ha vallah.
Ne abi olayı konusu ne Cyber'ım? Tamam anladım. O, o <laughs> oynarsın.
Kıym...
<laughs>
Dri amına.
Allah için ben de lan.
Ha vallah.
Vallahi gider ya, söyleyeyim yani akar.
Cyber bir başvuru atsan direkt alınırsın bu arada ya.
<laughs>
Yani bir şey değil mi? Hiç seslenmeye de gerek yok gibi sanki.
Oğlum Cengo mu var lan orada?
He he.
Ee, onların da şey dizisi mi? Side.
Ne?
Yan, yan dizi olarak mı çıktı sıfır bire?
Yok. Yo yo yeni.
Ha yeni sıfırdan.
He.
Ha. Altın Çocuk falan varmış oğlum burada.
Nerede?
Bu ne sıcak amına koyayım, kalk devreye atak.
Altın Çocuk oyna oynamış bunda.
Bu nasıl sıcak am?
Tamam bana başka dizi bırak.
Abi böyle yazınca.
Teşekkür ederim.
Altın çocuk kıyma yazsana oğlum, dizi yazdın dümdüz amına koyayım.
He?
Altın çocuğun hesabı yok ki. Ha.
Tamam.
İçeceğim
O ne ya?
Ya altı çocuk yakalandı yazsana altı yüz elli k izlenmiş.
zaten. Tamam içeceğim zaten.
Kanka bir dur Allah aşkına ya.
Allah buradan.
Dur abicim şuna bakıyorduk bak ya.
Sesi sesi olsanıza.
<chuckles>
<clears throat> Evet.
Ya yine yayının kontrolü.
Eee <laughs> bu yani
Bu yayın silinir mi?
Kemal bir şey diyebilir miyim ya?
silinecek gibi duruyor. Arif'im, Arif'im hoş geldin.
Yine bana atmayın bak silinince.
Heh.
Abi bu Tuğkan abiye benzemiyor.
Ne dedin Ayhan?
Ben başka birine
Allah'ım sözü.
<laughs>
benzetiyorum ya.
Oğlum sen tamam ben buldum abi, ben buldum.
Kime kime kime?
Çıkartamadım abi, çıkartamadım ya.
Eee ben ben anladım.
Aras Bulut iyi nemli.
Klibiyle açayım mı? Eee
İyi nemli ne lan? İyi nemli o.
tamam abi. Tamam al. Al abi.
<chuckles>
Hadi.
Efendim.
He!
Gel yandan X P kasayım ya.
Sonunda be abi.
Bak şimdi.
Ama daha çok Bir Hayli'dekine benziyor Kemal. Bu Neyleyim İstanbul'u değil de Bir Hayli kısmına benziyor.
Bir hayli kısmına mı benziyor?
Bir Hayli'ye daha çok benziyor mesela. Görmeyeli ne çok oldu demişsin. O, ona çok daha benziyor yani.
Nerede benziyor oğlum buradaki haline?
Kanka o şimdi bir dakika.
Burada şey değişim oluyor ya bir.
Kız kız terk edecek. Kız terk edecek sonra değişime gidecek.
Ha değişim var. Değişim var değil mi burada? Doğru.
Heh.
Kanka spora falan yazılıyor ya.
<clears throat> Doğru.
üç barfix çekiyor, kaslı oluyor amına koyayım.
<clears throat>
He! Gördün mü?
Ee, ne değişti? Şaka şaka Murat'ım.
Ya insanları kandırmayın amına koyayım ya.
Valla şaka. Tamam, tamam.
İki gün barfix çekip nasıl bu hale geliyorsun ya?
Oğlum yıllar geçmişti orada, anlamıyor musun ya?
Ya ne yılı geçmiş kanka, ne yılı geçmiş ya.
Yıllar geçmiş
Jirok sen niye sporu bıraktın götünde kıl döndü diye?
Murat'ım şaka.
üstümüzden.
<laughs> Yıllar geçmiş.
Kemal biz söyledik.
Ha okey pardon abi.
Kemal'im yapıldı be.
Jirok sen niye sporu bıraktın götünde kıl döndü diye?
Oğlum
Götümde kıl döndü diye değil.
Bu çocuk ne zaman spora başlasa bir şey oluyor oğlum.
Ameliyat oldum kardeşim benim.
ameliyat oldu adam.
Girme amına koyayım, siktir et.
E geçti.
Spora küstüm.
Bu kim lan?
Oğlum bu bunu ben
Yani
Öyle de demesek mi ya?
birine benzettim de bu.
Ahmet abi.
Jahrein.
Executioner.
Afiyet olsun Baran.
Ona daha çok benzemiyor mu?
Kim?
Oğlum Ahmet abi nasıl Ahmet abi ya?
Executioner.
O kim sadece?
Ahmet abiyle alakası yok bu arada.
Oha Jahrein mi?
Arif'im çok sağ ol
Hiç
Executor, executor.
Arif'im benim.
benzemiyor.
Vallahi Jahrein'e benzemiyor abi ya.
Ali Güngör'e daha çok benziyor bu adam.
Ali Güngör müydü abi? Şey.
Yaz Kemal, Ali Güngör yaz.
Tabii efendim.
Ali Güngör.
Siyasetçi olan değil ama ben Recep Baltaş, ben Ali Güngör.
<chuckles>
Recep Baltaş, Ali Güngör.
Ben Recep Baltaş'ım Jirox.
Ben Ali Güngör, ismim Ali.
Bak sağdaki Kemal.
Doğru, doğru. Doğru diyor.
Doğru. Doğru.
Kaptan A T X diyen var. Kaptan A T X'e benzeten var.
Oğlum bende var ya fotoğrafik hafıza var ha Kemal.
Evet, siktir.
O ne amına koyayım?
Ne bileyim öyle bir şey.
Ama herkesi harbi herkesi benzetti lan birine.
Lan yok.
Burak Güngör Twitch'e dönüyor. Hoş geldin tostum, hoş geldin.
Ben Recep Baltaş.
Bu kim ya?
Yani Vıtıcın böyle değildi arkadaşlar. Bil...
Bu Vıtıcın değil. <laughs>
Şimdi Vıtıcın...
Ferit abi.
Zaten o <laughs> zaten var yani Google'a yazınca çıkıyor. Bu niye öyle aradınız ki anlamadım.
Senin de çıkıyor.
Asiktir. Bir fotoyu kes kanka. iki bin on altı.
Ah siktir.
Asiktir.
Ne günlerde ah be.
Asiktir. Aa o yayın başında kimdi o pezevenk gömleği?
Agam agam.
Aa, ah. Al için rahatlasın, al giymişim al.
Oh seven.
Öyle deyip duruyordu.
Palm Angels mı lan üstündeki şu an?
Palman gel.
Yok bu Twitch. Twitch'in gönderdiği bu.
Ah lan oh seven Allah.
Çalmışlar ama.
<clears throat> Aa şey. Ee,
Ne? Yazıyor kanka sol üstte.
beni şaşırttın.
Ulan fotoğrafik hafızayım dedin
Ha Nimpia lan burada
Aa
Kemal.
yazıyor oğlum.
yazıyormuş lan. <laughs>
Beni şaşırttın ya.
Yazıyor kanka sol üstte yazıyor.
Pardon.
Ben ne düşündüğünü.
Beni şaşırttın.
Pardon.
Nimpia'ya benzemiyor ki.
Şaşırttın.
Nimpia'ya benzemiyor ki.
Nimpia'ya andırmıyor ki abi.
Sen şey mi sandın?
Nimpia'ya benzemiyor ki.
Evet.
Şeye daha çok benziyor. Eylül vardı ya.
Eylül, evet evet Eylül'e daha çok benziyor harbiden. E buradan bir kavga
Beni şaşırttın dedin az
Yo, Eylül'e
çıkar şimdi.
önce.
benzemiyor ki. Eylül'e benzemiyor ki.
Kime benziyor abi?
Neye benziyor?
Bilmiyorum, bunu çıkartamadım.
Oğlum az önce beni şaşırttın dedin Kemal.
Bu kim?
Ramican.
Muş. Değil bu yeni forma bu. Muş bizde mi?
Tamam.
Senin Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Bu yeni forma mı bu? <laughs> Bu bizim forma mıydı oğlum?
Ali Komer Tatay mı bu?
Bu bizim formaya benziyor değil mi? Değil miydi? Oydu.
Ali Somer Tatay ne ya? Benim ne alakam var?
Ali sensin lan bu.
Ya yok.
Arif'im, Arif'im sağ ol. Soşni mi? He.
Soçni kim? Kapat şunu ama.
Lan gerizekalı yeni oyuncumuz Soşni var ya.
Ha.
He, ben bizim chatten biri sandım.
Senden biri olsa öyle mi davranacaksın amına koyayım?
Tamam, ben bizim şey Maku Maku gibi biri sandım.
Makul makul.
<laughs> Korktum.
Ha.
Değiştir bakayım.
Az
Ben tanıştım.
Hala kadar
Ha bu benziyor işte
siktir.
Ben adamla tanıştım bir de.
bak. Bixi benziyor abi. Bixi
Az
Benziyor, benziyor abi.
benziyor abi.
siktir. Bu benzemiş abi. Ama Bixi daha yakışıklı oğlum normalde. Bakalım abi hemen.
Kanka bu foto şeye benzememiş mi? Kapalı çarşıda dızcılar olur ya.
Ya sen niye kaf...
O dızcı çocuklara benzememiş mi?
Oğlum sen Bixi'nin tipine niye kapalı çarşıda dızcı tipi dedin lan?
Lan oğlum adama baksana.
Benziyor. <laughs>
Nasıl yakışıklı adam ya.
Bix nereli?
Erzurumlu.
Tam Mardinli'ye benziyor ha.
Erzurum yaylasıyım, el vurma, el vur...
Ya.
Tamam kanka her zaman da şey yapma. O ne amına koy- O nasıl bir ritim tutmak ya?
Yakışıklı adam ya Bixi harbi yakışıklı adam abi.
Masa kırıldı amına.
Oğlum basları verdim sana.
Bu fotoğrafta öyle olmuş dedim ya.
<laughs> Ne kitleri kim yapacak?
Allah Allah.
Rane benzemiş lan aslında.
Rayme.
Andırmış. Evet, andırmış.
Ben benzemiş benzemiş Rane.
Ani.
E, ra ne derim buna?
Benzemiş abi. Bixi'nin asıl bu benzedi bakayım.
Oo.
Çok iyi.
Bu çocuk değil ki.
<laughs>
Oğlum siz neye çizdirdiniz böyle amına koyayım Onurcan?